Ben artık yani gençleri, abilerimi, ablalarımı görmekten bıktım. Ya anlayan biz bir şey alalım, biz gezip tozamıyoruz ya. Bir şey diyoruz ki mesela diyoruz ki ülke kötü diyoruz, durum kötü diyoruz, diyor ki ya çıkar telefonu. Ne alakası var ama durumlar kötü, gençler için hiçbir şey yapılmıyor.
Vay vay vay.
Ya eğitim durumu kötü, eğitim durumu diyorsun hiç dinleyen yok. E nasıl olacak bir iş?
Ya on altı yaşından büyük görünüyor bu çocuk ya. Böyle bir şey var mı?
Ya bıktık artık, yemin ediyorum bıktık ya. Dert dert dert, nereye kadar bu dert ya?
Nerede okuyorsun oğlum sen?
Ben bir köy okulunda okuyorum yani Süngütaşı Kars'a bağlı.
Baban ne iş?
Babam çiftçi ama inanın ki bıktı.
Geçinebiliyor musun?
Geçinemiyor. Bu, bu sene kuraklık oldu. Bu sene kuraklık oldu.
Bu sene çok zor. Sayın Genel Başkan.
Bizim yani şöyle söyleyeyim.
Yemin torbası iki yüz milyon, samanın tonu bir küsür.
Bizim bizim ineklerimiz vesaire var. Böyle resmen kemikleri sayılıyor. Kaburgaları sayılıyor böyle. Yem alalım diyoruz. iki yüz lira, yüz altmış lira. Böyle bir şey olabilir mi ya? Nasıl, nasıl geçinecek bu millet? Bizim amacımız yaşamak. Bizim amacımız bir grup topluluğu zengin etmek değil. Bizim amacımız yani güzel bir hayat yaşamak, emeğimizin karşılığını almak. Alamıyoruz. Ya bir şey...
Kaçıncı sınıftasın sen?
Ben bu sene on bire geçtim.
Vay, vay bu yaşta.
Senin fotoğrafı bak burada.
Ay. Biz size nasıl ya?
Ya her, her hiç kimsenin ümidi yok.
Sen çek, çek, çek beraber.
İnanın ki hiç, ben şu an on altı yaşındayım.
Ya iki ama arkadaşlar.
Yemin ediyorum geceleri yastığa kafamı koyuyorum. Diyorum ki ben on sekiz yaşımda ne olacağım? Ne olacağım? Neye başaracağım? Ben bir abiyle konuşmuştum. Bir kere hastaneye gitmiştim. Abi demişti ki ben dedi seksen puan aldım dedi. seksen puan atanma puanı. Dedi altmış alan kırk alan atandı. Ben bu abiyi duydum. Geceleri hep rüyama giriyordu. Ya nasıl olacak bizim işimiz ya? Ya bizim kim elimizden tutacak ya?
Öyle şeyler söyledin ki. Benim yaşımdaki herkes utandı.
Yani şahsen
Bak herkes, sen şu an ıslık çalarak geziyor olman lazım.
değil mi? Değil mi?
Bak ıslık, yaşıtların gibi, başka yerlerdeki yaşıtların gibi bir tür bir ıslık çalarak geziyor olman lazım.
Daha düşecek bakalım. Şöyle gel.
Kimse tanımaz. Bir şey söyleyebilir miyim? En basit örneği ben dükkana giriyorum. Yemin ediyorum. Böyle bakıyorum. Diyorum ki ya bu ne? Bu, bu fiyatla ben bunu nasıl alayım diyorum ya. Ha böyle bir şey olabilir mi ya?
İşleriniz nasıl?